yazdıktan sonra bir boşluk bırakıyorsunuz. Mesajınızı yazıp otuz dokuz yirmi dokuza gönderiyorsunuz. Bir de dostlarla konuklarımızla burada paylaşıyoruz. Evet başkanım, Gökal Kasabası Derneği kaç yılında kuruldu? Sizi bu derneği kurmaya iten gerekçeler nelerdi?
Tabii İstanbul e, büyük bir kent. E, İstanbul'da da
Gökal'da çok nüfusu çok yoğun olan bir kasabamız değil mi?
tabii, tabii ki, tabii ki. Gökal, e, isterseniz önce Gökal'dan başlayalım.
Evet.
Gökal üç tane köyün birleşmesinden e, oluşan yaklaşık dört bin civarında nüfusu olan büyük bir kasaba.
dört bin.
E, yaklaşık yirmi üç bin civarında e, bir alana sahip. yirmi üç bin metrekare mi nedir o alan, bir alan var.
Evet.
Hektar diyelim daha doğrusu, sahip bir yer. Yaylaları, işte ekim alanları, e, geniş, ormanları geniş, Canik Dağları'na uzanmış bir kasabamız. E, Alinek, Gökal, e, şey Gökbel ve öbürü kimdi?
Sütlüce.
Sütlüce'den oluşan e, bir kasaba.
Evet. Başkanım bir telefonumuz var. Bekletmeyelim. Alo. Osman Akbulut.
Evet.
Gökal Kasabası Belediye Başkanımız. Başkanımıza bir alkış gönderelim.
Evet, belediye başkanı.
Başkanım hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz başkanım?
Çok teşekkür ediyorum Turhan Bey. Sizin şahsınızla Medya T V'ye beldemizi tanıttığınız için çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Gökal'da
Oradaki dernek yöneticilerimize, tüm hemşerilerimin, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
sağ olun başkanım.
Ayrıca e, e, Türkiye'mizin sanatçısı olan Müslüm Baba'yı kaybettik. Herkese başsağlığı da diliyorum bu arada.
Eyvallah. Eyvallah. Mekanı cennet olsun diyelim başkanım.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Sağ olun başkanım, çok teşekkür ederim. Gökal'da havalar nasıl?
Benim Gökal'da havalar güzel, yağış alıyoruz sürekli.
Evet. Artık ya yağışı da istiyoruz değil mi başkanım?
Gökal,
Biraz yavaş yavaş yağmur yağsın.
vallahi yağmura razı da bize kar yağıyor.
<laughs> Tamam, biz yağmur bekliyoruz, kar yağıyor.
Evet.
Başkanım, dernek yönetimimizi nasıl buldunuz? Genç bir kadro.
Tabii arkadaşlarımız e, cıvıl cıvıl gençlikleri var. Onlardan çok şeyler bekliyoruz.
Eyvallah.
Beldemizin tanıtımıyla ilgili çok şeyler bekliyoruz tabii tüm derneklerimizden.
Elbette, elbette. Siz bir şey söylemek ister misiniz başkanım?
Şimdi biz işlerimizin yoğunluğu nedeniyle bu programa katılamadık. Arkadaşlarımız davet etti ama onlar bilirler.
Evet, evet.
Gökal kasabasında Kaplıca mahallemizde bir e, jeotermal kaynağımız var.
Evet.
Uzun yıllardır e, bu kaynağa gidiş geliş bir hayli zordu. Şimdi oranın yol yapımıyla uğraşıyoruz. İnşallah o hemşerilerimiz yazın geldiği zaman araçlarıyla beraber bu jeotermal kaynağımızda banyolarını falan yapacaklar. Biz o çalışmaların içerisindeyiz.
O süper.
Seni bu konuda gelemedi diye şey yapmasınlar. Ee, gönlümüz, kalbimiz hep onların yanında.
Elbette. Eyvallah.
İnşallah e, daha iyi ortamlarla karşılaşacağız. Nasip olursa dokuz Mart'ta diğer bir derneğimizin e, toplantısı var. Ona katılmaya çalışacağız zaten.
Başkanım çok, çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Başkanım şimdi yazında bir etkinliğimiz olacak değil mi?
Evet.
Hazırlıklar ne aşamada?
Evet, inşallah Haziran'ın üçüncü haftasında çilek şenliklerimiz var. Nasip olursa bu yıl on birincisini kutlayacağız. Sizleri de davet ediyoruz.
Şimdiden hayırlı olsun.
İnşallah gelirsiniz, tanıtırsınız bizim beldemizi de.
Eyvallah. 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 Şimdiden kolaylıklar diliyorum başkanım.
Evet, sanatçı arkadaşlarımıza sanat hayatlarına da başarılar diliyorum oradakilere.
Çok teşekkürler başkanım.
Herkese sonsuz selamlar, saygılar.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Beldemizin hep selamı, saygısı var arkadaşlarımıza.
Eyvallah.
Anonsunu da yaptık zaten.
Evet.
Onları izliyoruz.
Eyvallah. Eyvallah. Çok
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim bağlandığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
kolaylıklar diliyoruz başkanım. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, belediye başkanımıza bağlandı. Sağ olsun.
Ben isterseniz Gökal'ı kendi yazımımla biraz size anlatayım.
Ee, evet. Evet.
Şimdi ben aslında sizleri Gökal'a götürmek istiyorum birazcık. Bunu ben kendim yazdım.
Hadi gidelim. Tamam, hadi gidelim.
Gözlerinizi yumun.
Heh.
Bence dediklerimi dinleyin. Gökal'a gideceksinizdir eminim. <laughs> Bana sordular Gökal neresi diye. Ben de tarif ettim. Canik dağlarında uzanmış yatar, dağların kalbinde can damar atar. Bir tablo gibi insanı yakar, yaylalarıyla, ormanlarıyla, havasıyla, doğasıyla, gölüyle, barajıyla, her şeyden önemlisi mert mi mert insanıyla.
Erbaa'dan çıkarsın yola, aşarsın bir bir. Kaleköy'ü, Çatalan, Kızılotluk, Aladağ, boy boy, dik dik yamaçları aşarsın. Ama bir o kadar da gittikçe uzaklaşırsın Erbaa'dan. Belki de uzak olduğu için seviyoruzdur, ne dersiniz? Çok oldu çıkalı yola, ister Kızılotluk'ta, ister Düden'de verirsin mola.
Kızılotluk neresi? Biliyorum.
Yayla, güzel bir yayla.
Heh.
Doğa, manzara, göl, her güzellik karşısında dikkat et, nutkun tutulmasın bu yollarda güzellikler karşısında. Gürgen ağaçları, çam ağaçları, meşeler ve insanları ayrı bir neşeliler. Bu havayı içinde, içinize çekmeyi de unutmayın. Bulamazsınız başka bir yerde. Gökbel Yaylası'nı, Töngel Yaylası'nı kim özlemez ki? Bütün insanların çocukluğunun geçtiği yerdir oralar. Alinek merkez, sever herkes. Çermik Köyü, kaplıcalarını mı desek, güzelliklerini görmeye ne zaman gitsek? Biraz önce başkanımız bahsetti, İnşallah yakın bir zamanda gideriz.
İnşallah.
Jeotermal bölgeden bahsetti. Çermik dediğimiz yer.
Zaten yaza hazır olacakmış galiba.
Evet.
İyi.
Aladağ, Sarıkaya, Sapdere, Karacalan, Girne, Koççukuru, Darıbükü mü desek ya da Hasanoğlu Barajı'nı dolduran Kargıçay'ı mı desek, yoksa Güldere'ye mi gitsek? Fındık bahçeleri orduya rakip, çilek bahçeleri desek Türkiye'ye rakip, lahanası, mısırı, meyvesi, sebzesi mi desek, yoksa gitsek de ırmaktan balık tutup yesek. En önemlisi hayvanlarını da unutmamak gerek. Dedim ya, bir de güzel insanları vardı. İsmail emmiyi, Mehmet emmiyi, İbrahim emmiyi, Hasan emmiyi, Hüseyin dayıyı, Ali dayıyı, daha kimleri kimleri özlemedik ki. Burada saydığım Gökal'da olup yaşamış ve öbür tarafa geçmiş, göçmüş olan bütün atalarımızın ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun.
Mekan cennet olsun.
Bize bu kadar güzel bir vatan bırakan Trabzon'dan, Rize'den, Artvin'den, Sivas'tan gelerek buraya yerleşen, bu yaklaşık bin yedi yüz yıllarda olmuş, yerleşen dedelerimizden ve atalarımızdan türeyen bir insanlar topluluğunu özlemektir Gökal. Gökal'da yaşayıp öbür dünyaya göç eden bütün insanlarımızın anmaktır Gökal.
Evet.
Size farklı bir açıdan Gökal'ı tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Saygılar ve sevgiler sunarım.
Başkan, zaten konuklarımızın gözleri yaşardı.
Ben bakıyorum konuklarımızın gözleri yaşardı.
Ben çocukluğumun e, çok fazla bir geçtiği bir yer değil Gökal. dokuz yaşına kadar Gökal'daydım. Ondan sonra zaman zaman gittim ve yirmi beş sene hiç gitmedikten sonra gittim. E, benim çocukluğumdaki Gökal'la sonradan gördüğüm Gökal arasında çok büyük fark vardı. E, hepsini kutlamak gerek. Büyük bir e, vatan haline getirdikleri için Gökal kasabasını. Yerleşim alanına getirdikleri için.
Eyvallah. İstanbul'da kuruluş gerekçeleri de buradaki toplumu, Gökalları bir araya getirmek.
Tabii e, bu kadar güzel bir insan topluluğu olunca İstanbul'da ve çok dağınık olunca, İstanbul çok büyük bir yer.
Yoğunluk olarak nerede yaşıyorlar? Yoğun.
Yoğunluk olarak e, her yerde var açıkçası. İstanbul'un her yerinde var.
İstanbul'un her yerinde var. Var.
Var maalesef öyle. İnsanları çok bir araya getiremedik e, büyüklükten dolayı.
Başkan aslında fındık var, çilek üretiliyor. Yani sizin orada sebze, yaş sebze de var değil mi?
Tabii ki e, patates özellikle Erbaa'nın ve Tokat'ın e, yaklaşık büyük bir kısmını karşılayabilecek patates üretimi var.
Üretim var ama buna... Evet.
Yine sebze üretimi, Güldere dediği diye bahsettiğimiz bir yer var. Orası pazar yeri. İnsanların her pazar günü gelip, çevredeki köyler dahil gelip orada sebzelerini, meyvelerini satış yaptığı dükkanlar var, oteller var, kalacak yerler var.
Evet.
Belediye binası var orada. Orada e, alışveriş, satış, her türlü e, işlemlerini yerine getirebiliyorlar.
O zaman başkan tamam sen fazla yorulma.
Yem...
Bir bir nefes arası verelim.
Eyvallah.
Bir senem de çok fazla oturdu. Bir, bir senem de bir, bir türkü alalım bir daha sizden.
Yok canım, estağfurullah, dinliyorum valla.
Bir türkü daha alalım.
Peki.
Hareketli bir türkü.
Seve seve.
Alalım bakalım.